İyi akşamlar diliyoruz hepinize. Kaman ve Köylerinden Havadis grubumuza hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz hepinize. Bugün Aslan'a konuk olacağız efendim. Üye sayımız 14.340. Her geçen gün artıyor sayımız. Gittikçe üyelerimiz çoğalıyor. Yurt içi yurt dışı çok fazla izleyenlerimiz var. Hemşerilerimiz izliyorlar bizi. Şu an orucunu açmakta olan bütün hemşerilerimize yurt dışı için söylüyorum. Allah kabul etsin hepinize. Temsilci listelerimiz artıyor. Kurancılı temsilcimiz, muhtarım temsilcimiz olmak istedi. Kurancılı'yı muhtarım Sayın Ruhi Şahin temsil etmek istiyor efendim. Memnuniyetle kabul ettik aramıza. Öncelikle ben yönetimi, temsilcilerimizi bir saymak istiyorum. Tekrarlamak istiyorum. Biraz da sayımız artsın. İzleyenlerimiz ekran başına geçsin. İzleyen bütün akrabalarıma, hemşerilerime selamlar sunuyorum buradan. Grubumuzun başkanı Sayın Nihat Adar, yönetim Başköy temsilcisi Ayla Baran, yönetim Savcılı Büyükoba temsilcimiz Abdullah Yiğit, yönetim Savcılı Ebeyit temsilcisi Gökhan Arslanoğlu, yönetim Hamit temsilcimiz İhsan Kayhan, yönetim Yelek temsilcimiz Arif Satılmış, temsilcilerimiz muhtarımız aynı zamanda Bayramözü muhtarımız ve temsilcimiz Arif Satılmış, Çağırgan Savaş Gedik Aslan, Değirmenözü muhtarımız aynı zamanda Haydar Kanat, Demirli Ahmet Demirci, Hamit Çamsarı, İbrahim Akgün, yarın konuk ediyoruz kendilerini. Hamit köyüne konuk olacağız efendim. İmancı köyümüze konuk oluyoruz aynı zamanda. İsa Hocalı Ali Atlıhan, Karakaya Hakan Didin, Kargın Meşe İbrahim Yıldız, Kargın Selima Mustafa Ömer Halis Çulha, Kargın Yenice Zekeriya Ünal, Meşeköy Bünyamin Gülümser, Müderris Binnur Doğan, Ömer Hacılı Murat Karaca, Sarı Ömerli muhtarımız aynı zamanda Abdullah Avşar, Savcılı Bağbaşı Sultan Baltacı, Savcılı Kışla Şeref Selçuk, Yazıyolu Canay Demir, Yukarı Çiftlik Mert Karaca, Benzerköy temsilcimiz Yaşar Aslanbaş ve en son Kurancılı temsilcimiz, muhtarımız aynı zamanda Ruhi Şahin efendim. Hepsine iyi akşamlar diliyoruz. Yönetim temsilci arkadaşlarımız buradan izliyorlar hepsi.
Canlı yayın yapmış olduğumuz köylerimizi ben tekrarlayayım. Yayınımıza katılmak isteyen muhtarlarımızı gururla yayına almak isteriz biz de. Başköy benim de köyüm Hacı Osman Ekiz, Kargın Meşe İbrahim Yıldız, selamlar muhtarım. Kargın Yenice Ercan Karahan, muhtarım selamlar. Sarı Ömerli Abdullah Avşar izliyor bizi, muhtarım selamlar. Karakaya Erhan Kapıcı, selamlar muhtarım. Kargın Selima Mustafa Koca, selamlar muhtarım size de. İsa Hocalı Abdullah Ulusoy, muhtarım selamlar diliyorum size. Yeni yapan Vedat Demirel, iyi akşamlar diliyorum muhtarım size de. Yelek Oğuzhan Çoban, muhtarıma selamlar sunuyoruz. Gültepe Adem Erdi, muhtarım selamlar. Benzerköyü Taner Şahin, muhtarım selamlar olsun size de. Ömer Hacılı Bayram Özdemir, Esentepe Nimet Yollu, muhtarım selamlar. Ağpınar Hacı Osman Delibal, muhtarım çok çok selamlar. Demirli Mehmet Demirci, selamlar muhtarım. Hirfanlı Bektaş Haykır, muhtarım selamlar. Kurancılı Metin Şahin muhtarım selamlar. Kurancılı Ruhi Şahin muhtarımla canlı yayın yaptık. Bugün Başkanımız Sayın Nihat Adar, başkanımın köyü. Yönetim temsilci, Başköy temsilcisi Ayla Baran. Yönetim Savcılı Büyükoba temsilcisi Abdullah Yiğit. Savcılı Yönetim Ebeyit temsilcisi Gökhan Arslanoğlu. Yönetim Hamit temsilcimiz İhsan Kayhan. Yönetim İhsan'a buradan başsağlığı diliyoruz. Arkadaşımızın amcası vefat etti. Buradan başsağlığı diliyoruz kendisine. Yönetim Yelek temsilcisi Arif Satılmış. Bayramözü muhtarımız Akın Bulanık. Çağırgan temsilcimiz Savaş Gedikaslan. Değirmenözü muhtarımız Haydar Kanat, temsilcimiz aynı zamanda. Demirli Ahmet Demirci, Hamit Çamsarı İbrahim Akgün. Yarın Hamit ve Çamsarı Köyü İmancı Köyü'ne konuk oluyoruz efendim. İsa Hocalı Ali Atlıhan, Karakaya Hakan Didin, Kargın Meşe İbrahim Yıldız, muhtarımızın torunu aynı zamanda. Şöyle bağlanırsak umarım. Yeter abladan bağlanıyoruz. Karakaya Hakan Didin, Kargın Meşe İbrahim Yıldız, Kargın Selim Ağa, Mustafa Ömer Halis Çulha, Kargın Yenice Zekeriya Ünal, Meşeköy Bünyamin Gülümser, Müderris Binnur Doğan, Ömer Hacılı Murat Karaca, Sarı Ömerli Abdullah Avşar muhtarım aynı zamanda, Savcılı Bağbaşı Sultan Baltacı, Savcılı Kışla Köyü Şeref Selçuk, Yazıyolu Köyü Canay Demir, Yukarı Çiftlik Mert Karaca, Benzer Köyü Yaşar Aslanbaş, Kurancılı temsilcimiz muhtarımız aynı zamanda Ruhi Şahin, muhtarımız az önce canlı yayında söyledi. Çadırlı Hacı Bayram Köyü temsilcimiz aynı zamanda da muhtarımız Sayın Kazım Eraslan da Çadırlı Hacı Bayram Köyü temsilcimiz efendim kendileri. Halim Taşar Antalya'dan hayırlı akşamlar diliyorlar. Biz de iyi akşamlar diliyoruz Alim Bey. Selamlar Antalya'ya. Melahat Ata, iyi akşamlar. Yayına emeği geçen herkese selamlar diliyor. Biz teşekkür ederiz Melahat Hanım. Köylerimizde destek olmaya çalışıyoruz uzaklardan. Zebik'cim seni ekledim hemen. Muhtarım bağlanana kadar. Arkadaşım Zebik Sağlam Kartal. Arkadaşım bağlanıyor. Bizzat kendisi söylesin. Ankara'da Orman Genel Müdürlüğü ile görüşme yaptı. Zebik'cim iyi akşamlar diliyorum. Nasılsın?
İyi yayınlar.
Muhtarım gelene kadar hem senin köyün,
Evet. Evet dayım.
hem senin köyün.
Evet, kendi köyüm. Savcılı Ebeyt Köyü. Herkese selamlar bu arada. Yani şu anda heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Canımsın. Kendini bize bir tanıtır mısın? Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Savcılı Bağbaşı Köyü kızıyım. Savcılı Ebeyt Kapaklı Mahallesi'nin geliniyim. Şöyle Ankara'da yaşıyorum. İki çocuk annesiyim. İşteyim, çalışıyorum. Köylerimizde ne yapabiliriz diye yani böyle
Telefonun sesini biraz kısma şansın var mı? Biraz kısabilir miyiz telefonun sesini?
iyi midir böyle?
Yankı yapıyor, evet.
İyi mi? Yani köylerimizde ne yapabiliriz diye hani bir özlem var hepimizde. İnanıyorum ki burada izleyen herkesin böyle bir şeyi var.
Evet.
Herkesin köyüne özlemi var. Ne yapabiliriz? Geri dönmek isteyenler var. Bir şeyler yapmak isteyenler var. Biz de oğlumla yıllar önce bu kuraklık mevzusunu konuşurken ağaçlandırma nasıl yapabiliriz diye. Anne dedi sen araştır, bunu yaparsın. Ben de yıllardır araştırıyordum. Bir arkadaşım köyümüze bir ağaçlandırma yapacaktı. Orman işletmelerini aradığımda böyle bir hibenin olduğunu öğrendim. Muhtarlarımızın sadece dilekçe ve vergi numarasıyla istedik, yani orman işletmelerinden 150 adet alabiliyorlar. Orman bölge müdürlüklerinden 300 adet alabiliyorlar. Orman Genel Müdürlüğü, Ankara Orman Genel Müdürlüğü'nden de Fidanlık Daire Başkanı sağ olsun Mustafa Bey'le görüştüğümde de bize yardımcı olacaklar. Henüz sayı belirtmedi o da.
Evet.
Ondan da ne kadar alacağımızı bilmiyorum ama o Kırşehir Orman Genel Müdürlüğü'ne muhtarlarımız vergi numarası ve dilekçe sunduklarında mühendisler gidecek, toprak analizlerimiz yapılacak, goji beri mi olur, dediğiniz gibi lavanta mı olur, kekik mi olur, artık hani zeytini de Bir muhtarımız herhalde zeytin istemiş galiba sizinle.
Sarıömerli, evet, zeytin istiyor. Savcılı köyümüzde de kivi yetiştiriciliği artı Karadeniz hurması. Savcılı'nın iklimi efendim biraz deniz havası olduğu için farklı meyveler yetişebiliyor.
Evet,
Cevizi şöyle dediler. Cevizi Şengay cevizinin yapısı farklı olduğu için cevize çok sıcak bakılmıyor. Kaman cevizimizin yapısını bozmamak adına ceviz vermek taraftarı değiller, ceviz ağacı vermek taraftarı değiller.
evet, evet.
Kaman cevizinin yapısı bozulmaması adına ama onun dışında istediğiniz bütün meyve ağaçlarını hibe vermeye hazır Orman Genel Müdürlüğü efendim.
Ayrıca bizi görüşmeye de çağırdılar. Hani bana destek olmak isteyen, Ankara'da yaşayan köylülerimizden birileri de olursa gerçekten gidip birebir Mustafa Bey'le de görüşmek isterim. Hani ne yapabiliriz, artı ne yapabiliriz? Tabii ki ağaçlarımızı inşallah alacağız ama artı ne yapabiliriz? Çünkü kendisi Fidanlık Daire Başkanlığı'nda yardımcı olacak. Bütün iletişim bilgilerini verdi.
Şimdi ben o gün Meşeköy muhtarımız, Kargın Meşe muhtarımız Sayın İbrahim Yıldız'la konuştum. Ben kendi köy muhtarımızla da konuştum bu konuyu. Muhtarım bize destek olacak. Bizim köy hemen hazırız ve yerimiz de hazır. Lavanta dikmeye yerimiz bile hazır şu an. Muhtarımla konuştuk. Ayla Hanım ne gerekiyorsa ben varım dedi. Yaparız hemen dedi.
Çok güzel. Bizim çok
İbrahim muhtarımla da görüştüğümde Ayla Hanım Ankara'ya gidilmesi gerekiyorsa biz hemen gideriz dedi. Muhtarım izliyordur buradan. Selam olsun muhtarıma.
Selamlar.
Hemen hazırlar. Biz dilekçemizi oluşturalım, köylerimize sunalım. O dilekçeyle birlikte bütün köylerimizi muhtarlarına gönderelim o dilekçeyi. Tek bir dilekçe, tek bir nüshada müracaat edelim ama ağaç yapısını hangi köy ne istiyorsa ona göre
Ayla Hanım, hani dediğim gibi mühendisler köylere gidip mesela karaçam mı olur, ladin mi olur?
konuşulup.
Yani hangi çam, yani istediğimiz çam belki oranın toprak yapısında, ya iklim yapısına uymayabilir.
Evet.
Mühendisler gidip hani ona göre yönlendirecek dendi. Hani bunu da dikkate alırsak dediğim gibi belki goji beri olacak. Yani bilemiyoruz. Bunu
Buradan Behzat Müdürüm izliyordur bizi. Müdürüme de selamlar diliyoruz. Böyle bir konuyu ben ona bahsetmedim. Müdürümle de temasa geçelim. Ona göre bağlantıya geçeriz. Muhtarlarım, Behzat Müdürüm, sizin sayenizde böyle bir çalışma oldu.
Böyle güzel yani bir organizasyonun içinde olmak da benim için ayrıca bir gurur kaynağı olacak. Çünkü memleketime, köyüme, köylerimize ne yapabilirsek yani elimden geleni yapacağım inşallah. Yaparım da. Muhtarlarımıza da burada büyük selamlar.
Ankara temsilcisi grup uzmanı olarak aramızda görmek istiyoruz seni de aynı zamanda.
İnşallah.
İletişim, dilekçe konularımızı da seninle çözeceğiz. Ankara'da ulaşmamız gereken yerler varsa oralara. Arkadaşım Zebik Savcılı köyünden.
Evet.
Savcılı'nın hem kızı hem gelini. Biraz kendinden bahseder misin? Muhtarım Abdullah geliyor yanınıza. Abdullah'tan bağlanacağız muhtarım.
Şimdi şöyle de bir şey var Ayla Hanım. Bu baz istasyonları konusunda da biliyorsunuz görüştüm. Bu altyapı olanlar değil de olmayanlar Kırşehir Türk Telekom Genel Müdürlüğü'ne gidip dilekçe sunarlarsa bu sorunları çözülecek.
Evet.
Altyapısı olup da çekmeyenler de dediğiniz gibi hızı düşük olduğu için yine müşteri hizmetlerine ya da Türk Telekom'a gidip yine dilekçe vererek hızlarını yükseltmeleri gerekiyor. Yani bu sorunlar hani ondan kaynaklı ama baz istasyonu maalesef siz Barandağ'ını istemiştiniz. Hani hep söylüyordunuz ama o olmuyor. <laughs>
Evet.
Yani o konuda da hani görüştük.
Baz istasyonu konusunda evet öyle bir yapılamayacağını söylemişler.
Çünkü
İnterneti olup da çekmeyen köylerimiz hızının yükseltilmesi için dilekçe vermeleri gerekiyor.
evet,
Artı altyapısı
muhtar sadece yeterli olacak.
altyapısı hiç olmayan köylerimizde dilekçeyle müracaat edecekler.
Evet, altyapı yapılacağını hani onu da söylediler. Orada da hani bayağı bir yardımcı oldular görüşmelerimizde. Sağ olsunlar. Baz istasyonunda da şöyle milyon dolarlık bir yatırım olduğu için hani 20-30 hanelik köylere o kadar büyük bir yatırım GSM operatörleri yapmayacağını söylediler.
Evet.
Zaten gerekli şeyler yapıldı ve durduruldu artık. Hani baz istasyonu yapımı durduruldu. GSM şirketleri de milyon dolarlık bir yatırımı öyle küçük yerlere yapmayacağını, daha hane sayısı çok olan yerlere tabii ki yapılacağını söylediler maalesef. Yani o konuda bir şey yapamıyoruz ama altyapı konusunda dediğimiz gibi muhtarlarımız dilekçeyle gidebilirler.
Evet. Tamam.
Yani <laughs>
Muhtarım Abdullah yanınıza geliyor. Birazdan yanınızda 3 dakikaya oradayım dedi.
3 dakika.
Abdullah'tan bağlanacağız. <laughs> Zebik'ciğim kendinden biraz bahseder misin? Aselsan'da çalışıyorsun.
Yok, Aselsan'ın taşeron firmasında çalışıyorum. İşçiyim ben. Dediğim gibi üç çocuk annesiyim. İki tane üniversite öğrencisi okutuyorum.
Öyle.
Bizim gibi köyüne gönül verenlerdensin sen de.
Evet, yani gözüm gönlüm hep köyde. Çocukluğumuz hani köyümüzde büyük geçtiği için bir an önce emekli olalım da köylerimize gidebilir miyiz? Hep şeyi var böyle, hevesi var ama eminim ki birçok izleyenimiz de vardır bu. Köyde büyüyüp şehre gelmek gerçekten hani ne şehirlisin ne köylüsün, orayı da özlüyorsun, buradan da vazgeçemiyorsun, böyle de bir ikilemdesin maalesef.
Evet.
Öyle.
Evet.
<laughs>
Biz de uzaklarda da olsak gönlümüz köylerimizde, Kaman'ımızın ve köylerimizin gelişmesi için çabalıyoruz.
Ne yap?
Böyle bir grubumuz var. Aynı zamanda YouTube kanalımız var. Oradan da takip edebilirler. Geçmiş yayınlarımızı oradan izleyebilirler. Canlı yayın yapmış olduğumuz muhtarlarımızı oradan takip edebilirler. Köylerinin sorunlarını muhtarlarımız birebir anlattılar. Destek olabilirler. Buyur canım.
Yani elimden geldiği kadar ne kadar hizmet verebilirsem, yani yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalışırım. Yapamayacağım zaten elimden bir şey gelmez. Ama sorunlarını hani bir şekilde birilerine ulaşırım, çözüm bulmaya çalışırım.
Evet.
Sizlere, bu gruba gerçekten çok hani teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon. Muhtarlarımız öyle destekliyorlar. Ağaç konusu özellikle benim çok istediğim bir şeydi. Hani ben şey düşündüm, hediye bilmiyordum ama buralardan küçük ağaç fidelerini toplayıp böyle her haneye birkaç tane verip hani bunları çoğaltın ya da tohumdan işte bir şeyler yapmak.
Evet.
Oğlum özellikle bunu çok istiyordu. Anne sen bir araştır, yaparsın, bulursun falan diyordu. Böyle bir şey öğrenince de çok mutlu oldum. Dediğim gibi Almanya'daki arkadaşım çok istedi. Ama maalesef bazı sorunlar oldu. Muhtarımızla bir iletişim kopukluğu oldu. Dilekçe yazdıramadık falan. O ayrı bir mevzu.
Şimdi şöyle, aslında muhtarlarımızı biz tek başına bırakmak istemiyoruz. Bizim amacımız da o. Biz kendi köyümüz adına bir 12 kişilik grup kurmuştuk. Gönüllü ekip. Biz öyle yola çıktık. Başkanımız Nihat Adar böyle bir çalışmamızı biliyordu, görmüştü. Böyle bir platformu kendisi kurdu bize.
Çok güzel.
Biz çok teşekkür ederiz. Yönetim ekibi canla başla çalışıyoruz.
Çok güzel ya.
Gece 2'lere 3'lere kadar gece 2'lere 3'lere kadar çalıştığımız oluyor. Afişler hazırlanıyor, bağlantılar kuruluyor. Muhtarlarımızla temasa geçiyoruz. Böyle aksilik de olabiliyor. Zebik'cim,
İnşallah yani güzel şeyler olacak.
inşallah Kamanımızı ve köylerimizi ağaç şenliğine çevirelim.
İnşallah gönül işi bu iş. Yani olacak inşallah. İyi akşamlar.
Tamam canım benim. İyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz.
Hepinize ben iyi akşamlar diliyorum. Bugün kendilerine teşekkür ediyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Ferdi Uyan Paris'ten yazıyorlar. Ferdi Bey selamlar. Muhtarım selamlar. Murat Aslanoğlu teşekkür ediyoruz. Katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Savcılı Büyükoba ve Savcılı Ebeyit, Kışla Köyü ve bütün herkesin katılacağı geniş kapsamlı bir kampanya başlatıyoruz. Muhtarımızın bahsettiği o suyu kampanyamızda getireceğiz efendim. Devletimizin yetişemediği yerde, bütçelerimizin yetişemediği yerde o zaman biz destek olmak geliyor bizim elimizden de. Büyük bir kampanyayla o suyu köyümüze getirelim efendim. Hepinize ben iyi akşamlar diliyorum. Canlı yayın tekrarımızı YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. 14.340 şu an üye sayımız. Kaman'ın en aktif sosyal medyasıyız. Canlı yayınımıza katılmak istemeyen muhtarlarımız var. Lütfen canlı yayınımıza katılalım. Köylerimizin sorunlarını beraber çözelim. Hep birlikte çözelim. Burada hiç kimseyi yermek ya da yıldırmak değil amacımız. Köylerimize destek, köylerimize hizmet vermek istiyoruz efendim. Köyümüzün yanındayız, köylümüzün yanındayız, Kaman'ımızın yanındayız. Kaman Belediye Başkanımız Necati Çolak, onu da yayınımıza almak isteriz efendim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum ben. Şefim Serkan İri teşekkür ediyorum. Yayınınızda başarılar diliyor. Teşekkür ederim Sayın Şefim. Muhtarlarımızın isteğini göz önünde bulundurursanız taleplerini her zaman canlı yayınımıza katılım sağlıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Kampanyamızı başlatıyoruz. Ağaçlandırma dilekçelerimizi veriyoruz. Köylerimizi şenlendiriyoruz efendim. İyi akşamlar diliyoruz hepinize. Arkadaşlarıma, temsilci arkadaşlarıma, yönetime, başkanımıza, bizi izleyen üyelerimize, gurbetteki arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.